İslam'ın kızı, abla olacaksın. Mahalledeki kızlar, apartmandaki yedi yaşındaki, sekiz yaşındaki kızlar seni arabandan, seni gözlüklerinden, seni parfümünden değil, Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a ittiba edişinden tanıyacaklar. Örtünden tanıyacaklar, izzetinden tanıyacaklar. Abla diyecekler, Meryem diyecekler, Zeynep diyecekler, Peygamberin terbiye ettiği ablamız diyecekler. Biz bunun gibi yaşamak istiyoruz anne diyecekler. Biz ayakkabı istemiyoruz. Meryem abla gibi olmak istiyoruz. Fatıma abla gibi olmak istiyoruz. Hanım kardeşlerim, eğer bu ruha, bu imana, bu aşka sahip olursanız, hani Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın kızlarından bahsediyor Kur'an-ı Hakim. Hedahuma temşi alestihya. Haya ile geliyorlar. Yürüyüşlerinde bir haya vardı. Yüzünü, ağzını kapatıyor. Musa Aleyhisselam'a öyle gidiyor. Babasının mesajını iletecek. Senin yürüyüşünde haya olacak, edep olacak. İslam'ın kızı diyecekler. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın öğrencisi diyecekler. Zeynep diyecekler, Meryem diyecekler. İslam'ın kızları, sizler arabalarınızla, sizler ayakkabı markalarınızla, sizler parfümlerinizle, sizler şu kadar para eden gözlüklerinizle değil, örtülerinizle, izzetlerinizle, iffetlerinizle tanınırsanız, bu haliniz devam ederse Allah'ın inayetiyle bundan sonra bu ülkede Gezi'nin eşkıyaları, on beş Temmuz'ların eşkıyaları örtülerinizi, çarşaflarınızı, izzetinizi, iffetinizi çiğneyemeyecekler bundan sonra Allah'ın inayetiyle.